Selam YouTube kanalıma ve videoma hoş geldin. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videoda size şiir okuyacağım. Her şey sende gizli. Can Yücel'in yazmış olduğu bir şiir. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve videoya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hype diye bir şey çıktı YouTube'da. Orada da videoyu değerlendirirseniz çok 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 sevinirim. O zaman hemen şiirimize geçelim. Her şey sende gizli. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi.
Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundandır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Evet arkadaşlar, Can Yücel'in yazmış olduğu çok güzel bir şiir. Eğer hoşunuza giderse bu seriye de devam ederiz. Bu aralar içerik üretmekte biraz zorlanıyorum. Hep aynı tarz şeylerde çekmek istemiyorum. O yüzden bu videonun altına video içerikler hakkında önerilerde bulunursanız çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.